Yani yaradığı noktalar da var. iki üç cümle yeterli mi? Aynen. <laughs> Ve müthiş yemek seçiyor. Ben şu an mesela iki öğün besleniyorum. Kahve ne zaman içilir? Aç, tok. Bu işte var. Bu, bu konuda çok konuşabilirim. Yani hani Adana demeyelim de balıkla birlikte ya da balıktan sonra süt ya da yoğurt tüketirsek zehirlenir miyiz? Hiç alakası yok. Tüketilebilir ama eğer bir zehirlenme belirtisi varsa balık bayat demektir.
Merhabalar Tuba Hanım, hoş geldiniz. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Merhabalar, diyetisyen Tuba Yıldırım. on iki yıldır mesleğimi yapıyorum. Şu anda Samsun Liv Hospital'da görev yapıyorum. Evliyim, bir çocuğum var. Mesleğimi çok severek yapıyorum.
Asla birlikte tüketilmemesi gereken besinler nelerdir?
Özellikle bu kırmızı et grubunda var. Sadece o da kırmızı etin temel amacı demir emilimi. Yani işte hemoglobin seviyeleri düşük olan kişilerde temel amaç demir seviyelerini yükseltmek olduğu için kırmızı eti tüketirken içindeki demirin emilimini kolaylaştırmak için yanında C vitamini almak gerekiyor. O yüzden eti limonla tüketmek daha doğru bir tercih olur. Etin yanında kesinlikle ayran, yoğurt tüketmemeli miyiz? Özellikle demir emiliminde bir eksiklik varsa, kansızlık problemi varsa evet. Mesela özellikle ciğer, dana karaciğer kanlanmayı en çok artıran et grubudur o. Onunla birlikte ayran ya da yoğurt asla yemenin bir amacı kalmıyor. Sakatat normalde tehlikeli bir besin grubudur. Tek tüketim amacı aslında vücuttaki kanlanmayı arttırmaktır. O yüzden de asla ayran ya da yoğurt grubunu, süt grubunu karaciğerle tüketmemeyi öneriyoruz. Kırmızı et, köfte vesaire.
Siz nasıl besleniyorsunuz?
Ben nasıl besleniyorum? Ben on sekiz yaşındayken Hashimoto hipotiroidi tanısı almıştım normalde. Hipotiroidiyi biliyor musunuz? Çok kısaca özetleyeyim. T S H hormonunun bozukluğu diyelim, büyüme hormonunun ve bunun en temel sonucu da kilo problemidir. Yani tiroid hastaları çok kolay kilo alırlar, çok zor kilo verirler. O döneme kadar işte bu bölüme de yeni başlamıştım. Beslenmeyi yeni öğrendiğim bir dönemde tiroid hastası olduğumu öğrendiğimde o dönem çok gelişigüzel bir beslenmem vardı aslında. Sonrasında hastalıkla doğru orantılı altı öğün metoduna döndüm. Sabah ara öğün, öğlen ara öğün, akşam gibi. Ama son dönemde artık hem yaş alımıyla birlikte çok büyük bir ihtimalle hem de eşlik eden diğer e, sebeplerle ben şu an mesela iki öğün besleniyorum. Geç bir kahvaltı mümkünse, bir akşam yemeği ama aralarda mutlaka biraz metabolizmayı fişekleyecek ara öğünler yapıp totalde günde üç ya da dört öğün falan besleniyorum.
Her gün bir bardak süt içmeliyiz öğüdüyle büyüdük. Son zamanlarda bunun yanlış olduğu söyleniyor. Süt içelim mi, içmeyelim mi?
Aslında mutlaka hepinizin de duyduğu şeylerdir. Mesela şimdi emzirme ile ilgili altı yaşa kadar emzirme diye bir şey savunuluyor. Hiç bunu duydunuz mu <laughs> bilmiyorum. Bence çok ilginç. Tabii yine bu bakış açısıyla alakalı bir şey. Normalde biliyorsunuz anne sütü en önemli besin grubu diyoruz. Ne zaman? Yeni doğan çocuklar için belli bir yerden sonra bunu artık bitirmeye, diğer besin gruplarına geçmeye başlaması gerektiğini öneriyoruz. Anne sütünden sonra devam sütü, işte inek sütü, keçi sütü gibi tolerans oranları değişebilen süt grupları var. Şimdi artık çok fazla bitkisel süt de var biliyorsunuz. Sütün tolerasyonu yaş aldıkça bireylerde bozulmaya başlıyor. Yani bu laktoz intoleransı dediğimiz emilim bozukluğuyla alakalı bu süt grubunu tükettikten sonra sindirimin çok zorlaştığı bir süreç. Dolayısıyla çocukluk döneminde belli bir yaşa kadar, beş yaşına kadar süt tüketilmesini öneriyoruz. Günde bir bardak. Toleransının olup olmadığını mutlaka bilmek gerekiyor. Hatta inek sütü mü, pastörize süt mü? Bu da tartışmaya çok açık bir konu. Çünkü artık şimdi inek sütünü aldığımızda bunun bir pişme süreci var. Pişerken kaybettiği besin grupları var. Bir kere bunu çok iyi ayarlamak gerekiyor. Pastörize süt mü zamanla da artık paketli ürünlerdeki güvenilirlik oranları azalıyor. Yani dolayısıyla süt çok eskiden, yani benim çocukluğum için söylüyorum, bu demek ki otuz yıl öncesine dönüyorum. Süt çok önemli bir gruptu. Bu kadar pastörize süt yoktu. İnek sütü tüketiyorduk ve tolerans çok azdı. Ama şu anda sütle ilgili son dönem kesinlikle süt tüketiminin belli bir yaştan sonra seyreltilmesini, hatta altı yaştan sonra çok tüketilmemesi de normal bir durum olduğu çalışmalar arasında. Çünkü dediğim gibi bütün problem laktoz intoleransı ile alakalı. Süt tüketiminde de son dönemlerde en çok kullanımını önerdiğimiz süt hayvansal değil, bitkisel sütler.
Sizce besin alerjileri arttı mı? Bunun nedeni nedir?
Evet, arttı, çok arttı. Hatta şöyle, yeni doğanlarda daha çok, ilk altı aylarında daha çok duyduğunuz bir şeydir büyük bir ihtimalle. Besin alerjileri, besin intoleransı biraz farklı şeyler aslında. Besin alerjilerinde vücuttaki verilen tepkiler biraz farklıdır, tolerans da daha farklıdır. Çok fazla sayıda yeni doğan çocuk zaten süt alerjisiyle doğuyor. Onların beslenmesinde işte ciddi bir kısıtlama, sınırlamaya gidiliyor. Ama normalde yetişkin bir insanda yirmi yaşından sonra da otuz yaşından sonra da besin intoleransı artık ortaya çıkmaya başladı. Sebepleri de çok karışık ve dağınık aslında. Besin sanayindeki hızlı gelişim diyelim, hızlı hazır besinlere ulaşmakla alakalı yaşanan belli başlı şeylerle alakalı aslında. Çok arttı.
Kahve kimilerine göre çok yararlı, kimilerine göre belirli bir dozdan fazlası çok zararlı. Sizin düşünceniz nedir kahve konusunda?
Yani şimdi kahve severlerin çok hoşuna gitmeyecek bir şey var. Normalde kahve kafeinden dolayı uyarıcı bir besin grubu aslında. Mutlaka gün içerisinde miligramlarla sınırlandırılmıştır. Tabii bu hastalıklarda, çocuklarda, hamilelerde, tansiyon hastalarında vesaire ayırt edilmesi gereken bir konu. Genel sağlıklı rutin bir bireyden bahsedersek eğer. Yani günlük üç fincana kadar kahve tüketimine normal diyoruz. Ama kahvenin çeşidinin de burada çok önemi var. Hangi kahve? En rahat tolere edilebilir, tüketilir kahve, filtre kahve, americano tarzı demlenme ya da sulandırılmış dengeli kahveler. Mesela en tehlikeli kahve ne? Granül kahveler. Normal şartlarda o granül kahvelerin özellikle kafein oranları çok yüksek olduğu için aritmiyi vesaire tetikleyen yanları var. Kahve ne zaman içilir? Aç, tok, sabah, akşam, yemekten önce, yemekten sonra. Bunda bir kuralı yok aslında. Ben güne normalde hep kahve içerek başlayan taraftayım. Çünkü yıllardır böyle bir alışkanlığım var. Aç karnına içiyorum. Ama normal öneriyi sorarsanız normalde kahve mutlaka kahvaltıdan sonra, yani mutlaka bir öğün yaptıktan sonra, mide bir besinle karşılaştıktan sonra içilmesi önerilir. Çünkü kahvenin de asit miktarı bir tık yüksek olduğu için mideyi, sindirim sistemini yoran bir yanı vardır. Kahve tüketimindeki çok önemli bir konu aslında. Yani şekersiz olması, bu ayrı bir konu. Bir de kahve diüretik bir içecek. Tüketildiğinde vücuttan çok fazla sıvı kaybına sebep oluyor. Kahvenin de bir eşlikçisi var. Her kahve eşittir bir bardak su diyoruz mutlaka. Kahve tüketimi arttıkça eğer su tüketimini arttırırsak oluşabilecek zararları normalde en aza indirebiliyoruz.
Acıkmamızı geciktiren besinler var mıdır?
Proteinler. Direkt böyle başlık olarak söylersen proteinler. En iyi protein nedir? Yumurta. yüzde yüz vücut proteinlerine dönüşen tek protein yumurtadır. Sporcuların da en sevdiği şey. Yumurtalı bir öğünden sonra tokluk süresi normal bir tokluk süresinin en az bir buçuk katına çıkar. İki katına da diyebiliriz. Yine yumurta kadar balık grubu, hatta önce balık diyebilirim yumurtadan sonra. Balık hem çok iyi bir protein kaynağı hem de omega üçten zengin olduğu için yağlı bir protein kaynağı. Mesela kuru yemişler, çiğ kuru yemişler ama fındık, badem, ceviz, yer fıstığı, kavrulmamış, tuzlu olmayan o çiğ grupların hepsi özellikle ara öğünlerde tüketildiğinde çok iyi bir tokluk hissi verir. Hatta salatalara falan katılabilir. Çocuklar için mesela çok iyi bir okul atıştırma ara öğünüdür. Taşınması kolay, yemesi keyifli. Yine şöyle devam edeyim, lifli gruplar. Yani posa dediğimiz. Posa günümüzde kabızlıkla akla gelen diğer kelimedir normalde. Posalı besinler mesela yeşil yapraklı çiğ sebzeler bu konuda çok işe yarar. Spesifik bir grup bezelye mesela. Bezelye dikkat ettiniz mi? Avrupa ülkelerindeki ya da Avrupa dizilerini izlediğiniz zaman sofralarda hep haşlanmış bezelye vardır. Her sofrada mutlaka ya da her tabakta. Çünkü tok tutan çok iyi bir posa kaynağıdır. Bunun dışında bir de tahıl diyeyim. Yani tam buğday, çavdar, yulaf ya da tam tahıllı dediğimiz ekmekler, işte galetalar, mercimek, nohut, fasulye gibi baklagil grupları tok tutmaya yardımcı besin gruplarıdır.
Çocuğunuzda karşılaştığınız en kötü yeme alışkanlığı nedir?
Bu işte var. Bu, bu konuda çok konuşabiliriz. Çok uzun süre konuşabiliriz. Benim oğlum beş yaşında ve müthiş yemek seçiyor. Bana beş yaşında, altı yaşında ve üstünde çok fazla çocuk getiriyorlar normalde. Benim çocuğum bunu yemiyor Tuba Hanım. Şunu asla tüketmiyor. Kilo alamıyor. Yemek konusunda çok zorlanıyorum diyorlar ya. Ben hepsini yaşıyorum normalde zaten. Kendimce uyguladığım, başarılı olduğum şeyler de var ama olmadığı noktalar da var. Benim oğlum beş yaşında ve asla sebze yemiyor mesela. Kesinlikle yani. Sebze yemeği dahil herhangi bir sebzeyi asla tüketmiyor ve tek tip beslenen bir çocuk. Bir yaş itibariyle diyeyim. Bir yıl sadece köfte yedi. Sonra köfteden tiksindi. Bir yıl sadece tarhana çorbası içti. Sonra o bitti. Şimdi balık yiyoruz. Kesinlikle çeşitli bir beslenme öykümüz yok. İşte ben elimden geldiğince destek olabilecek alternatifler türetmeye çalışıyorum ama kendi çocuğumun beslenmesinde İnanılmaz zorlanıyorum.
Danışanlarınıza verdiğiniz tavsiyeler evde işe yaramıyor mu?
Yani yaradığı noktalar da var ama çoğu noktada şunu gördük. Çocukların alışkanlıkları maalesef biraz aile içinde değişiyor. Yani şöyle yüzde altmış yetmiş başarılıyız diyebilirim ama yüzde otuz kırk başarılı olamadığımız noktalar var. Sadece bu başarıya nasıl ulaşıyor onu söyleyebilirim. Onun için yapılması gereken şeyleri planlarsam bunu evdeki herkese, eşime, kendime de planlamak zorunda kalıyorum. Bazen üçüncü günde o alışkanlığı kazandığını görüyorum. Bazen üç ayda denesek olmadığı oluyor. Çocukların beslenme alışkanlıkları daha çok okulda ve arkadaşlarıyla değişiyor. Onu gördüm sadece. Muhtemelen altı yaşına gelip ilkokula başladığında bir şeyler daha kolay değişecek. Annelere de onu söylüyorum. Sabırlı olun. Elinizden geleni yapın. <laughs> Vicdanınızı rahatlatın. Bir yere kadar yapabiliyorsunuz ama bir yerden sonra çok zorlanıyoruz. Çocukların beslenme alışkanlıkları temelde aileyle oturuyor ama en çok değiştiren iyi ya da kötü yönde okul ve arkadaşları oluyor sonrasında.
Lezzetli olan her şey zararlıdır diye bir klişe var. Sizce de öyle mi?
Lezzet veren gruplar var ya, şeker ve yağ, bütün tehlikeli şeylerde çok fazla şeker, çok fazla yağ bulunduğu için lezzet o grupta var. Kesinlikle katılıyorum. Hatta böyle beslenme programı düzenlediğimiz zaman danışanlarda hiç kimse canım et çekti diye gelmiyor ya da kimse canım bir meyve istedi demiyor. Tehlikeli şeyler istenir, anımsanır. Onun sebebi de şu aslında. Keyif veren bütün yiyeceklerde bir bağımlılık hissi vardır. Şekerle tuz aynı zamanda yağ. Haz veren ve bağımlılık yaratan gruplar. O yüzden bir kere tadını aldığınız keyifli bir şeyin tadını bir daha asla unutmazsınız ve beyin ondan haz duyusunu aldığı için sürekli olarak kendini kötü hissettiğinde, mutsuz hissettiğinde, gergin hissettiğinde ilk çağırdığı şey beynin şeker, tuz, yağ içeren ve lezzet veren besin gruplarıdır. Kesinlikle öyle yani.
Meslek hayatınızdaki en unutamadığınız anı neydi?
Biz üniversitedeyken anoreksiya ya da bulimia çok az rastladığımız bir vakaydı. Normalde o vaka gelecekse staj yerinde biz bütün hepimiz o ana ortak olmak isterdik ama sınırlı kişiler gidebiliyordu. Ben böyle bir şansa sahip oldum. Çok sevdiğim bir hocamla bir tane anoreksiya bir hastayı, danışanı takip etmiştik. Sonra bir gün ben daha mesleğimin ilk yılındaydım. Genç bir kız gelmişti. Aslında böyle çok normal. Hatta ilk geldiğinde şöyle demiştim. Acaba neden geldi? Çok da yeniyim zaten mesleki anlamda da. Normal ideal kilosunun hatta bir tık altında olduğunu düşünüyordum. Neyse konuşmaya başladık. Anamnezin öyküsünü aldım. Dedim ki hani peki neden buradasın? Yani neden geldin? Görmüyor musunuz beni dedi. Görüyorum tabii ki de dedim. Hani çok şey de yapıyorum bu arada. Anoreksiya olduğunu tabii ki kendileri söylemiyorlar. Bu mutlaka bize yönlendirildiğinde ya da biz konuyu anamnezi dinlediğimizde bunu anlıyoruz. Tabii ki görüyorum. Kendini rahatsız hissettiğin konu nedir dedi. Çok düşük bir kilodasın. Neden geldin demek yerine aynada kendimi yüz kilo gibi görüyorum dedi. Görmüyor musunuz karnımdaki yağı dedi. Böyle karnını tuttu ama nasıl biliyor musunuz?
Şundan daha ince bir deriye sahip. Ben dışarıdan bütün kemiklerini, bütün iskelet sistemini görebiliyorum. Çok da tazeyim, nasıl yaklaşacağımı bilemedim. Demek ki görüntün seni mutlu etmiyor dedim ama otomatikmen direkt tabii hemen ailesiyle görüştükten sonra bir psikiyatriye yönlendirdik. Sorun önce o tarafta çözüldü, sonra bir diyetisyenle çözüldü. Benim için çok nadir gördüğüm, çalıştığım bir konuyla ilk yılımda karşılaştığımda çok afallamıştım, paniklemiştim. Karşımda konuşan kişi, kendini anlatan kişi o kadar panik halinde ki gerçekten kendini aynada kat kat yağlı bir dokuda görüyor. Ama benim karşımda bildiğiniz böyle bir kemik, bir deri, bir insan vardı. İlk karşılaştığım en zor vakaydı diyebilirim. Doğru bir tespitle o da sonuca ulaşmıştı.